Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir Lumberyard videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Lumberyard oyun motoruyla yapılmış üç tane oyunu inceleyeceğiz. Onun öncesinde şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Uzun bir süredir Lumberyard eğitim videoları gelmiyor. Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Yakın zamanda Lumberyard videoları, eğitim videoları tekrardan gelmeye başlayacak. Özellikle bir tane F P S serisi çekmeyi düşünüyorum. Yani kesin bir şey söylemek istemiyorum ama eğitim videolarımız F P S serisiyle gelebilir veya öyle gelmezse başka türlü de eğitim videolarımızın devamı gelecek. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra uzatmadan videoma geçmek istiyorum. İlk oyunumuzun ismi Star Citizen. Star Citizen oyununu birçoğunuz biliyordur. Oyunun türü uzay simülasyonu oyunu. Cloud Imperium Games tarafından iki bin on bir yılında geliştirilmeye başlandı bu oyun. Şöyle bir şey var, halen geliştirilme aşaması devam ediyor. Yıl iki bin yirmi iki ama bu oyun on bir yıldır halen geliştirilme aşamasında, alfa aşamasında, tam sürüme daha geçmedi. Ve şöyle bir şey var, daha hangi tarihte tam sürüm çıkacak şu an belli değil. Bu yüzden dolayı bu oyunu bekleyen oyuncular ve bu oyuna destek verenler tarafından birçok tepki almaya başladı bile oyun. Tabii oyuncular ve destekçilerin tepki vermesi çok normal. Çünkü oyun iki bin on bir yılında geliştirilmeye başlanıyor. Şu an yıl iki bin yirmi iki, on bir yıl geçti, halen tam sürümü geçmiş değil. Ayrıca bu oyuna dört yüz milyon dolar civarında bir destek fonu verildiği söyleniyor. Yani bir zahmet adamlar da tabii ki de tepki göstersinler, artık bir şeyler görmek istiyorlar. Bu oyunun yapımcısı Chris Roberts. Belki bazılarınız Chris Roberts biliyordur. Chris Roberts, Freelancer adlı bir oyunun da yapımcısıydı. Freelancer oyunu da bir uzay simülasyonu oyunuydu. Bu oyundan sonra Chris Roberts suskunluğa büründü. Suskunluğunu da Star Citizen'le bozdu. Tabii şu anda da bir tam sürümü çıkarmadığından dolayı da bir suskunluğu var ama hatta bazı oyuncular acaba dolandırıcılık mı yaptılar falan filan, sadece destek toplayıp bizi oyalıyorlar diye de bakalım göreceğiz ne olacak. Chris Roberts'e göre bu oyun gerçekten çığır açacak ve çok büyük bir oyun olacak. Yani şimdi dört yüz milyon doları düşününce e, tabii ki de insan büyük bir şey bekliyor. Ama dediğim gibi ne zaman çıkacağına dair bir kesin net tarih yok. Yani tam sürümün ne zaman çıkacağına dair. İsterseniz biraz da şeyden bahsedelim. Bu oyunun e, genel geçmişine bir el atalım. Chris Roberts bu oyunu yapmak için CryEngine oyun motorunu seçiyor.
Bu oyun motorunu kullanmak için de e, Crytek'le bir görüşme sağlıyor. Bu oyun motorunu seçmesinin de sebebi yapacakları oyunu en iyi CryEngine'le grafiklerini olsun, teknik sistemi olsun CryEngine'le yapabileceklerini düşündükleri için bu oyun motorunu seçiyorlar. Sonrasında Crytek'le bir anlaşma imzalıyorlar CryEngine'i kullanmak için. Bence CryEngine seçmeleri çok doğru bir karar olmuş. Yani ben CryEngine'i çok beğeniyorum oyun motoru olarak. Yani gerçekten profesyonel işler yapılabilecek bir oyun motoru. Tekrar dönelim anlaşmaya. Şimdi şöyle bir şey var. iki bin on bir yılı zamanlarında biliyorsunuz birçok oyun motoru ücretliydi. Ücretsiz değildi şu anki gibi. Belirli bir ücretini veriyordun. Ona göre oyunu şey oyun motorunu kullanabiliyordun. Crytek ile Cloud Imperium Games belirli bir ücret karşılığında anlaşılıyor ve belirli şartlar karşılığında. O şartlar ne? Birincisi, CryEngine oyun motoruyla sadece Star Citizen oyunu yapılmak zorunda. İkincisi de e, Crytek kendi logosunun belirli noktalarda görünmesini istiyor. Ve Roberts de bunu kabul ediyor. Çok güzel anlaşma sağlanıyor. Oyun geliştirilmeye başlanıyor. CryEngine'le belirli bir süre geçiyor ve Crytek'in söylediğine göre e, Roberts anlaşmaya uymuyor. Olay genel olarak şöyle oluyor. Cloud Imperium Games ile Crytek'in anlaşması şöyleydi. CryEngine oyun motoruyla sadece Star Citizen üzerine anlaşma yapılıyor. Yani Star Citizen'i yapmak üzere anlaşma yapılıyor. Cloud Imperium Games Star Citizen'e ek olarak bir paketi de, ek bir paketi de CryEngine ile yapıyor. E, bu konuda anlaşmayı bozuyor. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Crytek'in dediğine göre e, Star Citizen'deki CryEngine logoları kaldırılıyor. Yani anlaşmaya uyulmuyor. Bundan dolayı da Crytek ile Cloud Imperium Games davalık oluyorlar. Dava hala sürüyor mu? Tabii ki de bilmiyorum. Yani Roberts biraz destek alınca belirli bir süre sonra e, CryEngine'e yani Crytek'e yamuk yapıyor. Ve bundan sonra da e, Amazon Lumberyard ile iki bin on altı yılında sözleşme imzalıyor. Davaları halen devam ediyor mu bilmiyorum tabii ki de Crytek'le. E, tabii şunu da biliyorsunuzdur. Bir ara söylemiştim. E, Amazon Lumberyard da ilk lisansını yani CryEngine tarafından almıştı. CryEngine tabanlı bir oyun motoru. iki bin on altı yılından beri de Amazon Lumberyard ile geliştirilmeye devam ediyor oyun. E, umarız yakın zamanda tam sürüme geçer ve hepimiz bu tam sürümü deneyimleriz. Oyunumuz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Geçiyoruz diğer oyunumuza. Ve Star Citizen oyunumuzu geçtikten sonra ikinci oyunumuz The Grand Tour Game. Bu oyun Amazon Games tarafından geliştiriliyor ve yayınlanıyor. Oyunumuzun türü klasik bir yarış oyunu. Oyunumuzda yarışları kazanıyoruz ve dereceye girip madalyalar kazanıyoruz. Yani türü klasik oynadığımız yarış oyunlarıyla benzer. Ama e, önemli bir konusu var bu oyunun. E, bu oyun Amazon Games tarafından konsollara çıkarılan ilk oyun özelliğini taşıyor. Amazon Lumberyard tarafından oyun motoru kullanılarak PlayStation ve Xbox'a özel yapılmış bir oyun. Bu oyun hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar internette birçok video ve bilgi mevcut. Geçiyoruz diğer oyunumuza. Ve geldik üçüncü ve son oyunumuz New World. Bu oyun da Amazon Games tarafından piyasaya sürülüyor. E, oyunun türü genel olarak rol yapma, açık dünya şeklinde karşımıza çıkıyor. Oyun Aeternum adlı bir adada geçiyor. Bu adaya bir büyü hakim ve e, daha önce bu adada yaşamış medeniyetlerden kalıntılar bulunduruyor. Bu kalıntıları da koruyan iskeletler mevcut. Bizim genel olarak mücadelemiz e, bu iskeletlere ve e, adada bulunan birçok hayvana karşı. Oyunu arkadaşlarınızla birlikte girerek tabii ki de oynayabilirsiniz. Oyunumuzdaki savaş sistemi de şöyle. Genel klasik tarzdaki savaş aletleri olan balta, kılıç, mızrak tarzı aletlerle savaşabiliyoruz. Bunların yanı sıra oyunda büyü sistemi de mevcut. Büyüyle de karşı saldırı yapabiliyoruz. Son olarak da oyuna craft sistemini de eklemişler. Biliyorsunuz craft sistemi birçok oyuncunun sevdiği bir sistem ve bu da artı bir not olarak oyunumuzda karşımıza çıkıyor. Videoyu bitirmeden bu oyun hakkında son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu oyun Türk oyuncular da dahil olmak üzere birçok oyuncudan çok güzel, olumlu geri bildirim ve yorumlar almış. Siz de bu oyunu deneyimlemek isterseniz Steam üzerinden yüz seksen lira civarı bir ücretle satın alıp oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Amazon Lumberyard oyun motoruyla yapılmış üç tane güzel oyunu inceledik. Oyunlar hakkında daha çok bilgiye sahip olmak istiyorsanız internette birçok video ve yazı mevcut. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu çekmemin amacı Lumberyard'la ilgilenen arkadaşların ne tür oyunlar yapılmış, nasıl oyunlar yapılmış hakkında ufak bilgileri olsun istedim. Daha detaylı bilgiler istiyorsanız internette birçok e, bilgi mevcut. Daha farklı yapılmış oyunlar da var tabii ki de. Bugünlük videom bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.